Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bağışıklık sisteminden bahsedeceğiz. Bir diğer videomuzda, önceki videolarımızda kan dolaşımı ve lenf sisteminden bahsetmiştik. Bugün bağışıklık sistemini anlatarak da bu konuya nokta koymayı düşünüyorum. Siz de benimle beraber notlarınızı alırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bağışıklık sistemi, bir diğer adı hatta immün sistem. Ne demek arkadaşlar bağışıklık sistemi? Bağışıklık sistemi şu demek. Dışarıdan vücudumuza giren antijenlere karşı, antijen demek vücuda yabancı gelen maddeler demek. Dışarıdan vücudumuza giren antijenlere karşı vücudun kendisini savunmak için göstermiş olduğu tepkiye biz ne diyoruz? Bağışıklık diyoruz ya da immün diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu bağışıklığı iki tane genel ana başlıkta anlatmaya çalışacağım. Bir tanesi özgül olmayan, hatta arkadaşlar bazı kaynaklarda spesifik olmayan da diyebilir. Spesifik olmayan. Diğer başlığımızda özgül bağışıklık, yani spesifik bağışıklık. Şimdi arkadaşlar o kadar basit bir konu ki bu. Çıkarsa yapamazsanız çok üzülürüm gerçekten. Sadece yapmanız gereken benimle beraber tekrarlarınızı yapıp bir testinizi çözüp bir kenara koymak. O yüzden bu konuda lütfen bu kadar basit bir konuda soru kaçırmamaya dikkat edin. Özgül olmayan bağışıklık ne demek arkadaşlar? Burada iki tane savunma mekanizması var. Birincisi savunmanın birinci hattı. İkincisi arkadaşlar savunmanın ikinci hattı. Yani savunmanın birinci hattı hangi bağışıklık sisteminde derse eğer ne diyeceksiniz? Özgül olmayan, yani spesifik olmayan bağışıklık diyeceksiniz. Aynı şekilde savunmanın birinci hattı, hani bunu bile sorabiliyorlar. Savunmanın birinci hattı hangi bağışıklığa girer? O yüzden bu tabloyu lütfen iyi izleyin ve takip edin. Savunmanın üçüncü hattı da arkadaşlar özgül bağışıklığa giriyor. Savunmanın üçüncü hattı özgül, yani spesifik olan bağışıklığa giriyor. Şimdi savunmanın birinci hattında biz neler inceleyeceğiz? Savunmanın birinci hattı arkadaşlar dışarıdan gelen antijenlere karşı, yani mikroplara karşı vücudun ilk kez göstermiş olduğu tepki. Yani o mikrobun öncelikle vücuda girmesine engel olmaya çalışıyor. Vücudun içine girdiyse hücrelerin içerisine girmesine engel olan ilk bir savunma mekanizması arkadaşlar. Nelerdir bunlar? Mesela ağız. Yiyecekleri, içecekleri ilk olarak biz ağız yoluyla alıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ağızdan tükrükte lizozim denilen bir madde var. Antimikrobiyal bir madde, mikrop öldürücü bir madde. Ne yapıyoruz? Dışarıdan gelen antijenlere karşı lizozim ne yapıyor arkadaşlar? Onları daha vücut içerisine girmeden dıştan halletmeye çalışıyor. Başka gözyaşı.
Yine arkadaşlar gözyaşında bulunan lizozim yani mikrop öldürücü madde arkadaşlar gelen mikropların, gelen antijenlerin vücuda girişine ilk olarak bir engel olmaya çalışıyor. Diğer başka deri. Deri biliyorsunuz vücudumuzun en büyük organı. Genel olarak düşündüğümüz zaman en büyük organı ve deri gelen antijenlerin ilk kez karşılaştığı, dışarıdan karşılaştığı bir organ diyebiliriz arkadaşlar. Ne yapıyor deri? Gerek ter bezleri, gerek gözenekler sayesinde arkadaşlar gelen antijene bir dur diyor. Önce bir girişine engel olmamaya çalışıyor. Yani bir kendi çapında bir savunma geliştiriyor. Diğeri mide. Diyelim ki arkadaşlar antijenler vücudumuza girdi. Mide biliyorsunuz bir vücut içi organımız. Ama vücut içi demek hücre içi anlamına gelmiyor arkadaşlar. Mide bir boşluk, bir kanal. Tıpkı ince bağırsak, kalın bağırsak gibi bir sindirim kanalıdır onlar. Yani vücudun içi değil hücrenin içi olacağı anlamına gelmiyor. Ne yapıyor? Mide öz suyu arkadaşlar yüksek pH, kuvvetli bir aside sahip. pH'i 2 civarında bir aside sahiptir mide öz suyu. Hücrelere geçmeden antijenleri orada yok etmeye çalışan bir organımız. Yani demek istediğim, hatta burundaki kıllar, mukus arkadaşlar savunmanın birinci hattına giriyor. İlk olarak mikrobun ya da antijenin vücuda girişine engel oluyor. Vücuda girdiği takdirde de hücrelere girmesine engel oluyor. Yani gelen antijenler öncelikle arkadaşlar savunmanın birinci hattıyla bir vücudumuza girerken bir karşılaşıyor. Diyelim ki savunmanın birinci hattını geçtiler arkadaşlar. Yani vücut içine girdiler. Hücrelerimiz içine kadar geçtiler. Hemen ikinci sistem giriyor arkadaşlar. Yani o kadar güzel organize edilmiş bir mekanizmamız var ki vücudumuzda. Önce dışarıdan takviye ilaç almadan vücut kendi kendine bir halletmeye çalışıyor. Ama halledemediği takdirde dışarıdan biz ne yapmak durumunda kalıyoruz? Asker satın almak durumunda kalıyoruz ilaç alarak. Önce savunmanın bu hatlarını geçmesi gerekiyor. Savunmanın ikinci hattından neler vardır arkadaşlar? Önce bir başlıklar halinde yazayım. Fagositoz vardır. Doğal katil hücreleri vardır. Doğal katil hücreleri. Antimikrobiyal proteinler ve iltihaplanma. Diğer adı yangısal tepki. Evet arkadaşlar, bunlar savunmanın ikinci hattına giriyor. Yani fagositoz, doğal katil hücreleri, antimikrobiyal protein ve iltihaplanma gördüğünüz zaman savunmanın ikinci hattından bahsediyor diyeceksiniz. Öncelikle fagositozdan başlayalım. Fagositozu siz canlılarda, hücrelerde madde geçişleri esnasında görmüştünüz arkadaşlar. Ne demekti fagositoz? Hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki katı maddelerin hücre içine alaraktan parçalanması anlamına geliyor. Bu bir önceki dersimde akyuvarları anlatırken arkadaşlar Nötrofiller, bazofiller, lenfositlerden bahsetmiştik. Fagositoz demek yani gelen antijen sonuçta katı formda bir mikrop diye düşünebilirsiniz. O katı madde fagositoz yöntemiyle hücre içerisine alınıp fagositoz yöntemiyle içeride parçalanıyor. En fazla olanlar, en fazla fagositoz yapma yeteneğinde olanlara göre yazalım. En fazla fagositoz yapma yeteneğinde olan akyuvarlar nötrofillerdir. Daha sonra arkadaşlar bazofil, monositler gelir. Ve daha sonra arkadaşlar eozofiller gelir. Bu yazdıklarımın hepsi akyuvarlardır. Akyuvarların görevi biliyorsunuz. Askerlerimizdi bizim vücut bağışıklığımızdan sorumlu olan nötrofil, monosit ve eozofil arkadaşlar. Fagositoz yapma yeteneğine göre sıralamış olduğum akyuvarlar ne yapıyorlar? Antijenle karşılaşıp hücre içinde o antijenleri alıp hücre içerisinde onları yok ediyorlar. Doğal katil hücreleri ne demek? Bir kere katil diyoruz. Ne demek katil? Bir şey, birini öldüren, bir canlıyı öldüren anlamına geliyor. Doğal katil hücrelerinin şöyle bir özelliği var. Bunlar fagositoz yapamıyorlar arkadaşlar. Bunların fagositoz yapma yetenekleri yok. Fagositoz yapamazlar. Ne yapıyor bunlar? Bunlar arkadaşlar lizozim salgılıyor. Lizozim de az önce bahsetmiştik. Lizozim denilen yapı antimikrobiyal bir yapıdır. Yani mikrop kırıcı, mikrop öldürücüdür. Ama fagositoz yoluyla dediğim gibi parçalayamıyor. Antijenleri sadece salgıladığı lizozim sayesinde parçalayabiliyor, yok edebiliyor. Peki doğal katil hücreleri kimleri öldürüyor? Doğal katil hücreleri virüs enfekte olmuş, yani virüs bulaşmış hücreleri ve kanserleşmiş hücreleri öldürüyor arkadaşlar. Yani doğal katil hücreleri denildiği zaman aklıma virüs enfekte olmuş hücreler ve kanserleşmiş hücreler gelecek aklımıza. Bunları yok eden hücreleri de biz doğal katil hücreleri diyoruz. Antimikrobiyal proteinler ne demek arkadaşlar? Antimikrobiyal protein denildiği zaman aklıma direkt interferonlar gelecek. İnterferon ne demek? İnterferon arkadaşlar sadece virüslerle savaşan özel proteinlerdir. Yani antimikrobiyal protein denildiği zaman aklımıza direkt interferonlar gelecek ve interferonların da sadece virüsle savaşan proteinler olduğunu bileceksiniz. Bunlar da savunmanın ikinci hattına giriyor. İltihaplanma ne demek? Yangısal tepki ne demek arkadaşlar? İltihaplanma aslında vücudun vermiş olduğu bir tepkidir. Hepimizin birçok bölgesinde, birçok ağız içinde, elimizde, yüzümüzde iltihaplanmalarla karşılaşıyoruz. Bu ne demek? Zedelenmiş olan dokuda arkadaşlar, bu zedelenen dokuda işte bir kızarıklık, ağrı, şişkinlik ve o bölgede sıcaklık artışları görebiliyorsunuz biliyorsunuz.
Bu bölgelere bazofil denilen akyuvarlar histamin salgılayarak, yani histamin damar geçirgenliğini, kılcal damar geçirgenliğini artıran yapılarla o bölgeye akyuvarlar hücum ediyor. Akyuvarların görevi zaten vücut savunmasını sağlayan askerlerdir arkadaşlar. Nerede sıkıntı varsa, nerede zedelenen bir bölge varsa akyuvarlar aktif hareket ederekten o bölgeye gidiyor. Zaten iltihabın rengi de arkadaşlar böyle kirli beyazımsı, sarımsı bir renktir. Neden? Çünkü o bölgede akyuvarlar vardır. Akyuvarlar ne renktir? Beyaz renklidir, şeffaf renklidir. O yüzden arkadaşlar iltihaplar akyuvar fazlalığından dolayı arkadaşlar beyaz renkli gözükür. Yani bir iltihaplanma gördüğünüz zaman artık siz şu tepkiyi vereceksiniz. Aa, orada bak bir savaş var. Akyuvarlarım orada çoğalmış ve orada bir savaş var diyeceksiniz. Bunlar savunmanın ikinci hattına giren faktörler. Savunmanın üçüncü hattında neler var peki? Savunmanın üçüncü hattında lenfositler var. Geçenki videomuzda takip ettiğinizi umuyorum. Lenfositlerden bahsetmiştik. İki tip lenfosit var arkadaşlar. Bir T lenfositi, diğeri B lenfositi. Şimdi bunlar üretildiği ve geliştiği, olgunlaştığı yere göre isimlendirilmiş. T lenfositi, T'den aklınızda kalsın, timüs bezinde olgunlaşmış. B lenfositi kırmızı kemik iliğinde, karaciğerde olgunlaşmış lenfositlerimiz. Lenfosit de bir akyuvar çeşididir. Yani görevi yine vücut savunmasıdır. Peki bir de şunu soracaklar bize. Lenfositler arkadaşlar T lenfositin atıyorum yapmış olduğu bağışıklık nedir? B lenfositin yapmış olduğu bağışıklık nedir? T lenfositin yapmış olduğu bağışıklığa biz hücresel bağışıklık diyoruz. B lenfositinin yapmış olduğu bağışıklığa humoral bağışıklık diyoruz. Yani sıvısal bağışıklık diyoruz. Ne demek bunlar şimdi? T lenfositi biraz daha cesur akyuvarlarımızdan. Yani hangi hücrede ne antijeni varsa bizzat kendisi o hücreye girip hücrede savaşını gerçekleştiriyor. O yüzden T lenfositlerinin yapmış olduğu bağışıklığa hücresel bağışıklık diyoruz. Çünkü kendi bizzat gidip hücrede savaşmaya başlıyor. B lenfositi de humoral yani sıvısal bağışıklık denilmiş. Bunun sebebi de B lenfositi biraz daha geri planda kalıyor. Bu antikor üretiyor arkadaşlar. B lenfositi antikor denilen bir sıvı üretiyor ve bu üretmiş olduğu sıvıyı antijenin üzerine gönderiyor. Yani kendi pek bir şey yapmıyor antikor üretmek dışında. Sadece üretmiş olduğu antikoru antijenin üzerine yolladığı için antikor savaşmış oluyor bu sebepten dolayı. Bu yüzden B lenfositinin yapmış olduğu bağışıklığa antikor bir sıvı formu olduğu için humoral yani sıvısal bağışıklık diyoruz arkadaşlar. Bir de şundan bahsetmek istiyorum.
Şimdi bazen atıyorum kızamık virüsü. Kızamık küçükken oldunuz ya da olmadınız bilmiyorum ama olanlar için şunu derler. Kızamık olduysan bir daha olmazsın derler. Olmaz mısın gerçekten? Olabilirsin ama sen çoğu zaman olduğunu fark etmezsin bile ya da çok ufak belirtilerle atlatabilirsin. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Şimdi atıyorum kızamık virüsü geldi vücuduna. Önce vücut onu bir afallıyor. İlk kez karşılaştığı için onunla, o antijenle. Bu kim diyor yani önce onu bir tanımaya çalışıyor. Onu tanımak için belli bir süre geçiyor. Daha sonra onu tanıyor. Tanıdıktan sonra bir kısım üretilen bir kısım askerler o antijenin üzerine yollanıyor ve o antijenle savaşılıyor. Bir kısmı da arkadaşlar vücudumuzdaki bir kısım askerlerimiz, lenfositlerimiz de onları hafızaya alıyor. Yani diyor seni artık tanıyorum diyor. Yani ve bu hafızaya alan hücreler arkadaşlar ve ölene kadar senin vücudunda kalıyor. Yani ikinci bir kez aynı mikrop geldiği zaman bir daha onu tanımakla vakit kaybetmiyor arkadaşlar ve çok kısa sürede ve çok hızlı bir şekilde bağışıklığını gerçekleştiriyor. Buna da ikinci bağışıklık deniliyor. Yani şöyle çizecek olursam şuna zaman diyelim, buna antikor yoğunluğu diyelim. Şimdi 7, 0, 14, 28, 32 falan diye gitsin. 35, 42 diye gitsin. Bu da günlerimiz olsun bizim arkadaşlar. Şimdi atıyorum. X antijenim var. X antijenim var. 0 değerinde ilk olarak antijenle vücut karşılaşıyor. Tamam mı? Ama dediğim gibi biraz böyle tanımak için zaman geçiyor. Sen kimsin diyor. Bunu bir çözmeye çalışıyor bu gelen yabancı madde arkadaşlar. Ve arkadaşlar antikor üretmeye 0 gününde karşılaştıysa, ilk gün karşılaştıysa hemen antikor üretmeye, onu tanımak için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Atıyorum 7. günden itibaren artık tanımış oluyor ve bir antikor üretmiş oluyor ve ne oluyor arkadaşlar? Antikor üretiyor ve savaşını tamamlıyor. Aynı etken madde yani X maddesi ikinci bir kez geldiğinde arkadaşlar daha güçlü olarak, çünkü bakın 0 derecesinin 0 zamanında bu X antijeniyle karşılaştı diyorum. 7 günlük bir tanıma süreci oluyor. 7 günden sonra antikor üretmeye başlıyor. Ama ikinci bir kez karşılaştığı zaman vakit kaybetmiyor artık, çünkü hafızasını aldı, hafızasında olan, belleğinde olan hücreler var. O yüzden tanımakla uğraşmıyor. Hemen yüksek ölçüde antikor üretip savaşını hızlı bir şekilde bitiriyor. Bu ilk kez karşılaşan duruma. Birinci bağışıklık, ikinci kez karşılaşılan, daha hızlı ve daha etkili olan, daha güçlü olan bağışıklığa da biz ikinci bağışıklık diyoruz arkadaşlar. İmmün sistemdeki bağışıklık sistemi bu şekilde. Peki bağışıklık nasıl kazanılır? Ondan da bahsedeyim ve bu konumuza nokta koyalım arkadaşlar artık. Bağışıklık iki şekilde kazanılır arkadaşlar. Biri doğal bağışıklık, yani doğuştan gelen bağışıklık. Bir diğeri de sonradan kazanılan, sonradan yani kazanılmış bağışıklık. Şimdi doğal bağışıklık vücudumuzda olan bağışıklık. Ekstradan bir dışarıdan bir ek olarak bir ilave bir şey almamıza gerek yok. Bunlar savunmanın birinci ve ikinci hattını oluşturuyor doğal bağışıklık. Yani sen doğduğun andan itibaren vücudunda olan bağışıklık sistemi. Bu da savunmanın birinci hattı ve savunmanın ikinci hattı arkadaşlar doğal bağışıklığa giriyor. Savunmanın birinci hattı neydi? Vücudumuza girecek olan antijenlerin önce vücudumuza girmesine engel oluyor. Diyelim ki girdi, hücrelerimize engel olması gereken bir hattı. İkinci savunma hattı fagositoz, doğal katil hücreleri, antimikrobiyal proteinler yani interferonlar ve yangısal tepki anlamına gelen iltihaplanmadan sorumluydu. Sonradan kazanılmış bağışıklığı ben iki gruba ayırıyorum arkadaşlar. Aktif bağışıklık ve pasif bağışıklık diye. Aktif bağışıklık nasıl kazanılır? Aktif bağışıklık iki yolla kazanılır. Biri aşıdır arkadaşlar. Biri de hastalığı daha önce geçirmiş olmaktır. Az önce bahsettim. Hastalığı daha önce geçirdiysen eğer ikinci bağışıklık süresi başlıyor ve daha hızlı ve daha etkili gerçekleştiriyor. Şimdi aşı ne demek arkadaşlar? Aşı vücuda zayıflatılmış ve öldürülmüş mikropların verilmesi demektir. Aşı hasta kişiye mi yapılır, sağlıklı kişiye mi? Aşı kesinlikle arkadaşlar sağlıklı bir insana yapılır. Yani hasta bir insana aşı yapılmaz. Peki aşının koruyuculuğu nasıldır arkadaşlar? Uzun vadelidir. Yani 1-2 günlük bir şey değildir, daha uzun vadeli. Yani tedavi amaçlı değildir aşı, koruma amaçlıdır diyoruz. Pasif bağışıklık denildiği zaman da aklıma serum gelecek ve plasenta yoluyla anne sütüyle bebeğe geçmiş halde bulunacak. Yani iki yolla kazanılacak. Şimdi bir kez daha tekrar ediyorum aşı ve serum çok kıyaslanır çünkü. Aşı zayıflatılmış mikropların vücuda verilmesi demek. Serum hazır antikorların vücuda verilmesi demek. Yani antikor lafını duyduğunuz zaman aklına hemen serum gelecek. Aşı ile serumu kıyasladığım zaman aşı arkadaşlar sağlıklı kişiye yapılır, serum hasta kişiye yapılır. Hangisi koruyucudur? Aşı koruyucudur, serum tedavi edicidir. Hangisinin etkisi daha kısa zamanda ortaya çıkar? Serum hasta kişiye yapıldığı için tedavi amaçlı daha kısa sürede kendisini gösterir ama aşı koruyucu olduğu için daha uzun vadede kendini gösterebilir diyoruz.
Serumlar kimlerden yapılır arkadaşlar? Serumlar at ve sığır kanından elde ediliyor. Bu şekilde değişik tedavi yöntemlerinde kullanılabiliyor. Diğer pasif bağışıklık kazanma şeklinde anne sütüyle beslenen çocuklarda ve plasenta yoluyla arkadaşlar pasif bağışıklık kazanılmış oluyor. Şimdi bana size bugünkü videomuzda arkadaşlar immün sistemini, bağışıklık sistemini anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Lütfen genel tekrarlarınızı yapmayı ihmal etmeyin. Genel testlerinizi çözmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.